Kısa Kafası, Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Şimdi bir projeyi kabul etme üç seçenek, yani üç kriter var dedik ya: iyi insan, iyi para, iyi senaryo.
Hı hı. Hı hı.
Bunun üçünden iki tanesi kabul olursa ben okeyim dedik.
Hı hı.
Senaryo kötüyse de mi kabulüz? Yani iyi para, iyi insan ama senaryo gerçekten çok kötü.
Yani bu bize öğretilen öğreti, hani bu ki ben bunu almaya çalışıyorum. Hala, henüz onu yapmadım. Yani senaryo çok kötüyse evet demedim ama ben bir şeyi denemeyi seviyorum. Şimdi işte çok Amerikalıların yaptığı şey bence feedback vermek. Ben de kendimi bu konuda geliştirdim geçtiğimiz yıllarda. Çünkü ben tam bir Türk gibi ilk gittiğimde şey yapıyordum. Abi bu olmamış, şurasını <laughs> değiştir falan derken böyle hocalarımdan falan şey aldım. Yani biraz daha sakin, iyi olan şeyleri önce söyleyelim, daha uzun paylaşalım falan.
Hmm.
Biz öyle değiliz ya, hani Türkiye'deki sanat okullarında da işte olmamış falan.
Hı hı.
Yani sanki çok sana madalya veriyorlar ne kadar kötü şey söylersen. O benim için çok güzel bir şey oldu. Yani biriyle konuşurken, çünkü onu ben de kendim de, biz senaryo çok yaz, yazılıyor bizim şeyde okulda. İşte ben üç tane uzun metraj yazdım, iki tane dizi yazdım. O yazarken de hep bir grup içinde yazıyoruz o derslerde ve çok feedback alıyoruz ve veriyoruz ve şeyi fark ediyorsun yani ben kendim nasıl duymak istiyorsam onu, biri bana olmamış olmamış deyince ben dinleyemiyorum. E o zaman ben niye böyle veriyorum deyip şu anda daha iyi insan ve iyi paraysa zaten ona ben dediğimde bak bu senaryoyu ben genel olarak beğendim. Hani ama şuralarında sanki bir şeyler benim adıma yürümüyor. Yine de şöyle değiştirebiliriz belki. Ve bunu değiş derken de bence en önemli şey sınırlarımızı bilmek. Çünkü birçok yapımcı aslında yazar olmak isteyen insanlar. Böyle bir söz var İngiltere'de. Bütün yapımcılar yazar olmak ister. Bütün yazarlar yönetmen olmak ister. Bütün yönetmenler tanrı olmak ister diye. Yani söyleyeceğim şey şu. Doğru düzgün bir şekilde kendimizi açıklayabiliyorsak ve karşı tarafımızın sınırlarına da saygı gösterebiliyorsak bence zaten kötü senaryo diye bir şey yok. Aslında hani zaten anlaşabileceğimiz bir yerdeyse o senaryo benim de anlayacağım bir yere gelebiliyor. Hani kötü deyip atmak çok kolay bir şeyleri ama mesela benim sevmediğim şey türler var. Yani ben korku filmi yapmak istemiyorum ki korku çok para getiren bir şey. Hani yapımcılıksa konuştuğumuz korku çok güzel bir şey olabilir ama ben kendi adıma korku filmi izlemiyorum. Hangi tür korku filmleri iyi, kötü bilmiyorum ve bu konuda yorum yapmak için kendimi yani nitelikli görmediğim için korku filmi çekmem ben. Seni para için. <laughs>
<laughs> Seni korku filmi projemiz.
Dedi ve
Çekti. Çekti.
on bin dolara çekip falan <laughs> bütün sinemalarda.
Güzel para varsa yani yapalım hani.
Çok iyi para var. Evet, evet.
<laughs> Bunu duyduğumuz iyi oldu.
Evet, en iyi para korku filmlerinde.
Süper. İyi.
Yani o bence şey, hani ben çünkü anlamadığım için feedback vermem.
Ben şu an burada böyle not alıyorum.
hemen biz başlıyoruz.
Korku filmi çekilecek.
Korku filmi. Paranormal Activity falan mesela on beş bin dolara çekilip gişe rekorları falan kırdı ya
Tabii.
Yaparız.
oradan. Evet evet tavsiye ederim. <laughs> He Hı hı.
Süper. Peki bir şey soracağım. Bir de şey, bu hani ekibi oluşturan sizsiniz sonuç itibariyle.
Hı hı.
Bir de hani ekibe girildiğinde bazı uzun metraj setlerde hani her yöne bakan insanları bulmak, yani mesela kısa film ruhu gibi olmuyor. Mesela kısa film çekerken öğrencilerin birçoğu o filmin iyi olması için settedirler.
Hı hı.
Ama uzun metraj filme veya dizi setlerine girdiğinizde şey olmaya başlar. Hani birkaç kişi film şöyle olsun böyle olsun derken diğerleri yok işte abi repo ne zamanmış, abi, e, şey yemek arası ne zaman, hani çok orada olan şeyin dışında olan bir ekip de vardır.
Hı hı. Hı hı.
Ama oradadırlar. Bu tarz kişileri de giriyorlar mı yoksa siz onları, e, filtreden geçiriyor musunuz?
Yani geçirmeye çalışıyorum. Bunun için birkaç yöntemim var benim. Eee, öncelikle her sete bir kere departmanların başlarındaki insanların benimle ve yönetmenimle iyi anlaşıyor olması çok önemli ve onların da projeye bizim kadar olmasa da bir adanmış bir şekilde geliyor olmalarını istiyoruz. Ondan sonrasında aldığım ben her kişiden iki referans istiyorum ve arıyorum gerçekten o insanları, daha önce o kişiyle çalışmış kişileri. Birkaç sorum var ki hep sorduğum ama hep en son peki bir tane kötü bir şey, çünkü genelde kötü bir şey söylemek istemiyorlar aslında kötü de ayrılmış olsalar. Telefonu kapatmadan önce, eee, bir tane kötü bir şey söyleyecek olsanız o ne olurdu diye soruyorum. O genelde sö- orada anlıyorsunuz işte ya diyor ki, eee, yeni bebeği oldu mesela, böyle şeyler de duyabiliyorsunuz işte aklı sette olmayacak veya çok konuşan insanlar oluyor sette. Kendi işinin dışındaki departmanlara da işini nasıl yapacağıyla ilgili tavsiye veren insanlar oluyor.
Hmm.
Hani nasıl karakter tipleriyle çalışacağınızı anlarsanız ona göre kendinizi de eğip bükebiliyorsunuz veya o kişi o departmanın başıyla uygun olmayacak diye görebiliyorsunuz ki Türkiye'de özellikle çok şeyleş, böyle lobileşme olduğu için herkes kendi departmanını getiriyor.
Hı hı.
Ee, bunun da artıları ve eksileri var ama ben yapımdan en azından bir kişi, yani benim tanıdığım veya diğer hani mesela ışıkçı, kameraman hepsi bir bütün olarak gelecekse yönetmenime şeyinden emin olmak isterim. Hani o görüntü yönetmeniyle yönetmenimin arasının, görüntü yönetmeni ve ışıkçının arasından daha iyi olduğuna ki ileride bir probleme sebep olmasın. Yani böyle küçük dengeler var ama genel olarak benim setimde, çünkü ben mesela on iki saati asla geçirmem.
Hı hı.
İyi yemek yendiğinden emin olurum. Yani benim setimde çok net insan haklarını savunduğum için ben, onlar da benim haklarımı savunuyorlar. Yani birbirimize karşılıklı iyi niyet. Yani biraz ne ekerseniz onu biçiyorsunuz ya.
Aynen.
Ben hani onların, e, adil bir şekilde mesela ücretlendirmelerde de genelde erkekler çok daha iyi pazarlık eder kadınlardan. Ben ama eğer aynı pozisyondaysa veya biri birinin üstüyse, yani bu çok çıkar sonradan birçok sette de işte mesela asistanı, ikinci asistan birinci asistan iki katı maaş alıyormuş falan. Niye? İşte birini tanıyormuş veya daha iyi pazarlık etmiş. Benim setlerimde böyle bir şey mümkün değil. Yapmam. Yani Ben bana yapılmasını istemediğim şeyi yapmadığım için karşılığında da aynı özveriyle çalışan insanlar oluyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Yani çünkü hep Instagram hesabınızda e, gördüğüm kadarıyla boom, e, boom tutuyorsunuz. Bilmem. Hani sette çok böyle e, harmoni içinde çalışıyorsunuz.
Evet, evet. Ben her şeyi bilirim. Evet.
Severek yaptığınız için zaten bu oluyor.
Evet.
O severek in, e, yap, işini yapanları da şey aldığınızda zaten tadından yenmez.
Evet, evet.
O set çok güzel ve keyifli olur ve filme de zaten yansıyor bu set ortamının şeyi yani.
Evet. Evet. O işte zaten kısa kafası da demiştik ya başlamadan. Hani bence o biraz en önemli şeylerden biri o. En azından benim ve yönetmenimin bence her departmanda tecrübesinin olması lazım. Yani ben ışıkta kurarım, ben kamerada, ben çok iyi fokus çekerim.
Hmm, süper.
Yani kişisel şeyim. <chuckles> Mesela o, e, kadınların daha soyutlandığı alanlar bunlar özellikle Türkiye'de. Keşke daha çok kamerada, ışıkta kadın olsa ama işte ağırlık taşıyamaz, bilmem ne olamaz gibi, e, dışlanıyor. Ben alırım hep, benim setlerimde olur bir, en az bir kadın.